Ahireti ve cehennem ateşini hiç hesaba katmadan bu dünya hayatını günahlarla yaşayıp işlediği günahları matah bir şeymiş gibi anlatıp ve videolarda paylaşan kardeşlerim. Bu cehennemdeki ateş dünyada gördüğün ateşlere benzemez. Akıllı bir Müslümana da cehenneme girmek yakışmaz. Rabbül Alemin hepimize ölmeden önce tövbe etmeyi nasip etsin. Bu dünyada da günahlarına pişman olup Rabbinin rahmetinden umut kesmeyen ve günahlarına da bir daha günahlara dönmeme kaydıyla tövbe eden samimi Müslümanlardan olmayı Rabbim cümlemize nasip etsin inşallah. Hayırlı cumalar.